Konuşmama yeniden başlıyorum. Kusura bakmayın aksaklıklar yüzünden. Sevgili il başkanım, kadın politikaları başkanım, ilçe başkanlarım, il yönetiminin değerli üyeleri, ilçe yönetimim, İYİ Parti'ye gönül vermiş üyelerimiz, çok değerli basın mensupları ve değerli misafirler. İYİ Parti Erdek İlçe Kadın Politikaları Başkanlığımızın düzenlediği İYİ Partililer Dayanışma ve Kaynaşma Kahvaltı etkinliğimize hoş geldiniz. Ülkemizin geldiği son durum maalesef ki hastalanmış bir ruh hali ve dibine kadar kirlenmiş bir siyasetten ibarettir. Türk milletinin her zamankinden daha çok umuda olduğu, umuda ihtiyacı olduğu şu günlerde iyilik hareketine gönül vermiş cesur dostlarım. Milletimiz bugün taneyle domates alıyor. Milletimiz bugün arabasına mazot alamıyor. Bugünün Türkiye'sinde milletimiz ekmek ve yağ kuyruğunda bekliyor. Bugünün Türkiye'sinde adaletin maalesef eli kolu bağlanmış. Gazetecilerimiz ve tweet atanlara hapishane yolları gösteriliyor. Ee, kadınlarımız hala katledilirken e, gençlerimiz Avrupa'ya gitme hayalleriyle yaşıyor. Bir kısmı başarıp ülkesine veda ederken beyin göçü yaşanıyor. Emeklisi, memuru atanamadığı ve hakları verilmediği için mağdur durumda. Güzel ülkemin güzel insanları kendi ülkesinde ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyor ve ay sonunu getirebiliyor. Sınırlarımız delik deşik edilmiş, sokaklarımızda Suriyelisi, Afganlısı cirit atıyor. Bunları yapan zihniyet bize şükredin diyor. Diğeri çıkıp sabredin diyor. Umutsuzluğa düşmeyin dostlarım. Her karanlıktan sonra güneş yeniden doğar. Bir güneş doğuruyor karanlıklardan. Biz ona kısaca güneşin kadını diyoruz. Meral Akşener geliyor. İYİ Parti geliyor. O sandık er ya da geç milletimizin önüne gelecek. Bin bir dertle boğuşan milletimize nefes olacak. Az kaldı, biz çözeceğiz diyoruz. Bu ülkeyi bayram sofralarında buluşturacağız. Biz büyük ve sağlam bir aileyiz. İYİ Parti iktidarında mutlu, huzurlu ve bereketli bir Türkiye'de gönüllerin coşku ve neşeyle dolmasına çok az kaldı.
Hepinize sevgi ve saygılarımı sunar. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Konuşmasını yapmak üzere İlçe Başkanımız Arif Demir'i davet ediyorum. Çok teşekkürler.
Efendim hepiniz hoş geldiniz. Konuşmama başlamadan önce il başkanımızı buraya alabilir miyiz? Buyurun efendim. Değerli başkanım, size layık değil ama buyurun. Çiçeklere çiçek verilir. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Buradayız başkanım.
Sizi, evet.
Evet. Elini çek.
Buradaki tüm kadınlar adına almış olayım başkanım. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Evet, resim alıyoruz. Evet başkanım.
Füsun hanımefendiyi çağırabilir miyiz buraya? İl Kadın Politikalar Başkanımız. Estağfurullah. İl başkanımızı göndermiyoruz. Gençlik kollarından Yaren Erdal. Kendisine söz vermiştik rozetini il başkanımıza taktıracağız diye. Yaren Erdal buyurun. Gel kardeşim.
Şey, ben de Zeki Karadeniz olduk da.
Biraz geri çıkacaksınız ama.
Siz hanımefendi.
Alo.
Ne işin var senin orada acaba telefonla? Sok içine sok.
Olmuyor mu başkanım ya?
Evet, buradayız. Evet. Evet. Teşekkürler.
E, Emre Hanım buyurun.
Sizi biz orada olmuyoruz. Bizi hep fotoğraflar kesiyor eliniz. Onu yüzden.
İyiler ailesine hoş geldiniz.
Evet. Evet.
Değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, il kadın politikaları başkanım, ilçe kadın politikaları başkanlarım, il ve ilçe yönetim kurulu üyelerim, değerli misafirler, cesur yürekli iyiler, basınımızın güzide temsilcileri. İlçemiz Kadın Politikaları Başkanlığımızın organize ettiği dayanışma ve kaynaşma kahvaltısına hoş geldiniz. Sizleri Erdek ilçemizde görmek ve ağırlamak bizleri onurlandırmıştır. Biliyoruz ki kadın toplumun en etkili, yönlendirici, birleştirici, koruyucu unsurudur. Osmanlı'dan günümüze kadınlar erkeklerle birlikte sosyal, kültürel tarihimizin inşa ve ihyasında büyük roller üstlenmişlerdir. Unutulmamalıdır ki İstiklal Savaşımızın Nene Hatunu, Halide Edip Adıvar'ı, Halime Çavuş'u bizim kadınlarımızdır. Tarih bu konuda bizlere şöyle sesleniyor. Kadının müdahil olmadığı, kafasında yer bulmadığı hiçbir sosyal, kültürel ve siyasal hareket başarıya ulaşamaz.
Kıymetli misafirler, bizler kadın ve erkeğin bir bütünün iki yarısı olduğunu inanan bir gelenekten gelmeyiz. Cinsiyetler arası adaleti şiar edinen bir dinin mensupları olarak kadın ve erkeğin karşılıklı adalet ve hakkaniyet içinde yeryüzünü birlikte imar edeceğine inanıyor ve bunun için çabalıyoruz. Genel başkanı kadın olan bir partinin cesur yürekli kadınları, sizler bu ülkenin geleceğisiniz. Ana şefkatiyle ülkemizin yaralarını saracağından, saracağınızdan hiç şüphemiz yoktur. Allah yar ve yardımcımız olsun. Tekrar bizleri onurlandırdığınız için sizlere teşekkür ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İl başkanımızı konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum. Buyurun efendim. Öncelikle İl Kadın Politikaları Başkanımızı arz ediyorum. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim başkanım. Kadın gülerse dünya güler. Kadın varsa güç var. İYİ Parti Kadın Politikalar Geleneksel Kahvaltımıza hoş geldiniz diyorum hepinize. Bu kahvaltı programını bizlere hazırlayan ilçe başkanımız Arif Demir'e, Kadın Politikalar Başkanımız Melek Demir'e ve tüm yönetim kuruluna çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle geçmiş bayramınızı ve Anneler Gününüzü kutluyorum. Ee, şimdi biz e, çarşamba günü ilçe kadın politikaları başkanlarımız ve komisyonumuzla birlikte Ankara'daydık. Genel başkanımızı gördük, grup toplantımıza gittik. Çok büyük bir enerji toplayarak geri döndük. Ee, kadı, biz ilçe kadın politikaları başkanlarımız bu enerjiyle inanıyorum ki daha güçlü bir şekilde çalışacaklar ve kadın üye sayısında Balıkesir'imizi birinci yapmaya söz verdiler genel başkanımıza. Değil mi bayanlar? <laughs> Şimdi ben size e, genel başkanımızın bir e, kadınlar için söylediği bir e, sözü söyleyeceğim. Tesettürüyle uğraşılmayan, bedeniyle sömürülmeyen, her adımda arkasını kollamayan, durakta lambanın soluk ışığına sığınmayan, boşandığında dul, ağladığında hor görülmeyen, market rafından aldığını gizlemeyen, kendi ayakları üstünde dağ gibi duran kadınlara alışacaksınız. Meral Akşener, İYİ Parti Genel Başkanı. Genel Başkanımızın sözüdür.
Yaşadıkları ülkede kendilerinde kendilerini güvende hissetmeyen kadınlara sözümüzdür. İYİ Parti iktidarında özgür ve eşit bir yaşam, hukukun üstünlüğünün var olduğu, kadın haklarının eksiksiz olarak uygulandığı bir Türkiye taahhüt ediyoruz. Bayanlar. O yüzden hepinizden e, çok çalışmanızı istiyoruz. Genel Başkanımız hiç yorulmuyor. Biz de yorulmayacağız. İnşallah Allah'ın izniyle iktidar olacağız kadınlar sayesinde. Ben teşekkür ediyorum tekrar geldiğiniz için. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. İl Başkanımı davet ediyorum mikrofona.
Teşekkür ederim başkanım. Evet, öncelikle bu güzel kahvaltı programında, bu güzel Erdek gününde, bu güneşli günde bizleri bir araya getiren Erdek Kadın Politikaları İlçe Başkanımız Melek Demir Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen tüm Erdek teşkilatımıza, kadınlarımıza ayrı ayrı teker teker çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Geçtiğimiz hafta Anneler Günümüzü kutladık. Burada anne olan, anne adayı olan, anneanne adayı olan, geleceğin annesi olan küçük kızlarımızın da hepsinin Anneler Günü'nü kutluyorum. Yüreği anne olarak atan babalarında. Biliyorsunuz Engelliler Haftası'ndayız on altı Mayıs'a kadar. Bir baba konuşma yaptı. İnanın ne gözyaşlarımızı tutabildik ne de boğazdakileri yutabildik. Her şey boğazımıza düğümlendi. Onlar gerçekten büyük zorluklarla mücadele eden anneler ve babalar. Genel Başkanımızın iki bin on sekiz, iki bin on sekiz genel seçiminde bir sözü oldu bu ailelere. Dedi ki her engelli ailenin bir duası vardır. Allah'ım benim canımı ondan önce alma. Biz bu duayı onlara unutturacağız. Bu çocuklar devletin çocukları olacaklar. Müdahale edeyim mi, dursun mu? <laughs>
Ahmet bak.
Evet, tamam. Öyle mi? Çok pardon. Tamam, hala, teyze, babaanne, abla, hep, hepiniz, hepinizin.
Güzel gününü kutluyorum gerçekten. Çok kıymetli. Öyle insanlarla tanışıyorum ki hasta ama yine de o annelik görevinden hiçbir şekilde ne tatile ayrılabiliyorsunuz ne de hastayım deyip yatabiliyorsunuz. Çok büyük bir emek annelik. İşte o yüzden biz bu devleti bir annenin ellerine bırakmak istiyoruz. Çok sağ olun. Gerçekten çok heyecanlı. Aramıza yeni katılan Yaren kızımız, Emral hanımımız, şu anda muhtemelen yeni üye olan ya da üye olmayı düşünen arkadaşlarımız da vardır aramızda. Ben hepsine lütfen geç kalmayın. Bir an önce bize bu gücü verin. Birer birer çoğalıyoruz, birer birer artıyoruz. Ama Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisindeyiz bugün burada hepimiz. Hepinizi bekliyoruz. İhtiyacımız da var. Bu Türkiye'nin, ülkemizin yarısı kadın, yarısı erkek. Erkeklerin bizi temsil etmesini beklemeyin. Biz gidelim, kendimizi biz temsil edelim. Bütün karar mekanizmalarında yüzde yirmi beş, dörtte bir kotası olmasın, yarı yarıya eşit. İnşallah bu hafta biz güçlendirilmiş parlamenter sistem panelindeydik. Bahadır Erdem Başkanımız ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Muharrem Erkek'le şunun sözünü veriyorlar. Gerçekten o eşitlik sağlanacak. Hiç matematik anlamında değil, çağdaşlık anlamında o eşitlik sağlanacak. Daha ilkokulda çocuklara bu eğitim verilecek. Yani kadınlar çocuk doğurur, evde oturur değil. Şu anki zihniyet bu biliyorsunuz. Kadınlar da hayatın içinde, erkekler de onlara yol arkadaşı ve yükü paylaşan insanlar olacaklar. Yok öyle işten gelip koltuğa oturup ayakları uzatıp kumandayı eline almak, böyle bir şey olmayacak. Daha ilkokulda öğrenecekler. Çok cinsiyetçi bir konuşma oldu, ne olur kusura bakmayın. Tabii Eczacılar Günümüz, tahmin ediyorum bugün yanlış değilsem aramızda varsa tüm eczacılarımızla Eczacılar Günü'nü kutluyorum. Aynı zamanda Hemşireler Günü de tahmin ediyorum bu yakın zamanlardaydı. Evet, onu da evet onu da kutluyorum arkadaşlar. Görevimiz çok büyük. Bakın seçime çok az kaldı. Dün Füsun Başkanımla konuşuyorduk. Bu gerçekten muhteşem. Birlik, beraberlik ve aynı hedefe koşarken şu verdiğimiz tablo o kadar önemli ve o kadar kıymetli ki bizim bir an evvel sahalara inmemiz lazım. Onlar geçen hafta genel başkanımızdaydı kadın politikalarımız.
Mahalle temsilcilerimiz, mahalle başkanlarımız, kadınlardan mutlaka birer tane olsun istiyoruz. Üye yapmak gerekiyor, ev ziyaretlerini yapmak gerekiyor. Kadınlar için çok zor değil evlere girmek. O yüzden görevin büyük bir kısmı bizlere düşüyor. Evlere gireceğiz ki daha yakın dostluklar kurabilelim. Onlara kendimizi daha iyi anlatalım. Evler kesinlikle önemli. Bir hatıramı anlattım Sayın Genel Başkan'a. Kendisi İzmit Belediye Başkan adayıydı. Ben on dokuz yaşındaydım. Evimize ziyarete gelmişti Genel Başkan. Evet, evet. O ev ziyaretinden sonra biz ailecek hayran olduk. Hayranlık hala devam ediyor. O yüzden çok önemli, çok kıymetli ev ziyaretlerimiz. Tabii.
Genel Başkanımız e, çalınmadık kapı, sıkılmadık el kalmayacak diyor. Ayakkabıları eskiteceğiz diyor. Ankara'ya gittiğimizde de bunu söyledi. Toplantıda da söyledi. Yani size çok güveniyor. Gerçekten evlere gittiğimizde üye olmasalar bile etkilenip mutlaka üye oluyorlar. O yüzden tek tek kapıları çalacağız arkadaşlar. Çünkü iktidar partisi böyle kazandı. Biz de öyle yapacağız. Başka çaremiz yok. Son çıkış, Kurtuluş Savaşı.
Evet, yani bunu büyük bir endişeyle söylüyoruz. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına Allah nasip ederse, sesimiz gitti ama,
Ahmet kesti. Geldi.
Geldi geldi.
Geldi.
Buyurun Sayın Başkanım.
bin dokuz yüz yirmi üç üstüne yüz yıl koyduk, iki bin yirmi üç. Biliyorsunuz hedef verdikleri tarih de iki bin yirmi üç. Allah bize nasip edecek. Kendi verdikleri hedef tarihte onları demokrasiyle sandıkta bırakacağız. Bu sözü de parlamenter sistem panelinde özellikle söyledim. Edremit İlçe Başkanım söyledi, Oğuzhan Başkan, çok da sevdik. Hedef bu. Bakın dün esnaf geziyorduk. Buzdolabı fiyatı yirmi bir bin lira. Ye, buzdolabı fiyatı. Yani gerçekten gurur duyulacak bir şey evinizde buzdolabınız varsa. Dediler ya bütün evlerde buzdolabı var. Aynen.
Yoktu. Şimdi bütün gençler nasıl evlenelim, nasıl bir gelecek hayali kuralım, nasıl yuva kuralım? Çok büyük sorun var. Enflasyon şeyi görmüşsünüzdür. Bütün ülkelerin enflasyon rakamları yüzde yedi, yüzde beş, yüzde on. En altta Türkiye toplam mı diye soruyor. Evet, toplam mı diye soruyor. Çok zor bir durumdayız. Bütün bunların üstesinden kadınlar gelecek. Sorumluluğu bir kat daha arttırıyorum. Genel merkezin Balıkesir'den beklentisi çok büyük. Hem kadın hem Balıkesirli olmanız nedeniyle, yani Kuvayi Milliye şehrinin yaşayanları olarak, torunları olarak sorumluluğu bir kat daha arttırıyorum. Türkiye ortalaması neyse iki ile çarpıp o başarıyı genel merkeze vereceğiz arkadaşlar. Çok söyledim galiba, şaşıran suratlar oldu. Zor değil. Gerçekten Türkiye ortalaması yüzde onsa biz yüzde on beşiz. Yüzde yirmi ise yüzde otuz olacağız. Yüzde yirmi beş ise yüzde evet otuz yedi buçuk olacağız. Bunu yapacağız, hep beraber yapacağız. Buradaki bütün kadınlara, meclis üyelerimize, teşkilat üyelerimize, yönetimlerde koltuk sahibi olsun olmasın, aramıza yeni katılanlara ya da gönüldaş olanlara, çünkü illaki partinin üyesi de olmanız gerekmiyor. Sadece gönül bağımızın olması da çok yeterli. Bunun sorumluluğuyla, bunun bilinciyle Türkiye'nin ikmal ve istikbali için sandıksa sandık görevi, mahalle ise mahalle görevi, ne gerekiyorsa hepsini hep beraber yapacağız. El birlik altından kalkacağız. Şimdiden emeklerinize sağlık. Emrel Hanım, tekrar tebrik ediyorum. Kendisi bir polis emeklisi ve şu anda bizimle beraber. Gerçekten çok kıymetli. Melek Başkanım, yeni katılan varsa aramızda, mümkünse o arkadaşlarımızı da bir davet edelim, bir tanıyalım. Yeni katılanlarla burada bir fotoğraf alalım. Lütfen böyle gelin. Buyurun. Yarencim sen de tekrar gel lütfen. Özellikle yeni katılanlar, Arif Başkanım siz de gelin. Yeni katılanlar hem tanımak ve görmek adına söylüyorum. Kimi çağıracağız? Siz de gelin lütfen.
Başkanım, Bandırma yeni katılan ablamız var, emekli hemşire.
Oo, tekrar gününüzü kutluyorum efendim. Harikasınız. Şöyle gelin lütfen.
Ortalayalım. Çiğdem Hanım diye seslendik değil mi? Memnun oldum efendim.
Başkanım o pozu dışarıda alsak bayrakları engelliyor da bu bayraklar şurada dışarıda alalım.
Öyle mi? Nerede alacağız?
Şurada bayrakların önünde dışarıda alalım.
Şu, şurada duralım istiyorsanız hemen şöyle. Çok şey olmadan.
Tamam, olabilir. Olabilir. Şöyle gelelim.
Şöyle hemen.
Evet, bu taraf şuraya gelebiliriz. Evet, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa gelsinler o arkadaşlar.
Bu biraz zor bir fotoğraf mı oldu?
Evet. Böyle gelin, böyle gelin. Böyle bu tarafa. Şuraya, şuraya.
U yaptık, aynen öyle.
Evet.
Bozmayalım, ben de alacağım. Hadi gelin. Biraz yana doğru açabilir miyiz? Biraz daha. Şey, sola doğru, sola doğru. Şuraya doğru. Tamam tamam, oldu oldu. Tamam. Evet. Sizlere de tekrar bize güç verdiğiniz için. Aynen, aynen. Şöyle Yaren'i bir daha göstereyim. Yaren'e bakınca sandaletler özellikle tam bir Amazon kadını görüntüsü. Nasıl? Evet. Savaşçı kadın. Gençlerin biten umudunu yerine koymak için Sayın Melek Başkanımın dediği gibi beyin göçünün tersine dönmesi için engelleyeceğiz, tamam. Ama bir de o evlatları tekrar buraya getireceğiz. Onlara tekrar umut olacağız. İnşallah hep beraber bunu başaracağız. Önümüzde de on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı var. Seni de burada tüm gençler adına Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Onların da üzerindeki sorumluluk çok büyük. Çünkü Cumhuriyeti muhafaza ve müdafaa edecek onlar. Evet, asıl sorumluluk sizde. Biz inşallah buradan geri döndürüp her şeyi düzelttikten sonra size bırakacağız. İnşallah. Evet, başınızı ağrıttım. Hepinize afiyet olsun. Her şey çok güzeldi başkanım. Çok teşekkür ediyoruz Arif Başkanım sizlere de. İnşallah en yakın zamanda tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağ olun.
Arif Başkanımız son bir şey eklemek istiyor.
Değerli misafirlerimiz, belediye meclis üyelerimizi anons etmeyi unuttum. Gönen Belediye Meclis üyemiz ve Erdek Belediye Meclis üyemiz. Sizler de hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Heyecanlı diyelim.
Özellikle bugünü tertip eden Erdek Kadın Politikaları Başkanı Melek Demir Hanımefendi'ye ve onunla beraber hareket eden Erdek kadınlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Erdek Yönetim Kurulu bayanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hiçbir zaman bizleri yalnız bırakmıyorlar. Sizlerle beraber varız. Hep beraber İYİ Parti'nin çıtasını daha yukarıya çıkaracağımıza inanıyorum. Sizlerin huzurunda Melek Hanımefendi'ye, belki bilmeyenler vardı, aynı zamanda eşim oluyor. Onun için onlara teşekkür ediyorum. Kendisine de küçük bir hediye armağan ediyorum.
Başkanım harikasınız.
Evet, buradayız.
Hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız. İyi ki iyilerle berabersiniz.
Biz sizi bu sefer ilçemizi araya almış olalım.
Evet.
Ben erkek olarak kaçayım.
Buyurun başkanım. Buyurun. Tabii ki. Böyle yapalım mı? Evet. Evet. Tabii ki olur. Tabii ki. Olur inşallah. Parti binamıza uğrasanız. Tamam. Pazartesi günü oradayız. İnşallah.
Kardeşim da Neslihan da. Değil böyle.
Evet.
Ya ben geleceğim. Ya ya bir bakar mısın?